Herkese iyi akşamlar. Ben Doktor Sema Buzrul Sönmez. Bugün sizinle bağımlılık konusunu konuşacağız. Bağımlılıkla ilgili yanlış bir inançtan bahsetmek istiyorum. Bağımlılık bir irade zayıflığıdır. Oysa bilimsel veriler bize göstermiştir ki bağımlılık sadece irade ile açıklanamaz. Bağımlılık süreçlerinde biyolojik, psikolojik, sosyal birçok faktör etkilidir. İnsan beyni ödül sistemiyle çalışır ve hayatta kalabilmek için gerekli olan yemek yemek, sosyal bağlar kurmak, başarı elde etmek gibi davranışlar beynimizde haz duygusu oluşturur ve bu haz duygusu sonrasında dopamin gibi nörotransmitterler beynimizde salgılanır. Ve beyin bu deneyimleri tekrar etmek ister haz aldığı için. Aslında bu sistem olmasa hayatta kalmak için gerekli davranışları da sürdüremeyiz aslında. Ancak bazı maddeler ve davranışlar vardır ki alkol gibi, uyuşturucu maddeler gibi, kumar gibi, dijital bağımlılıklar gibi. Bunlar bu sistemde çok daha fazla bir uyarıya sebep olur ve bu uyarı sonucunda beynin denge mekanizması değişir ve kişi aynı rahatlamayı hissedebilmek için bu davranışları daha fazla, daha sık ve daha uzun süre yapmak isterler. Bu noktada aslında bağımlılık artık bir alışkanlık zinciri haline gelmiştir. İlk başta merakla başlayan bir deneyimken daha sonra stresle baş etme yöntemi haline gelir ve ardından da kişinin günlük yaşamını etkileyen bir kısır döngüye dönüşür. Burada önemli bir farkındalık geliştirmek gerekir. Bağımlılık çoğu zaman karakter sorunu değil, öğrenilmiş bir beyin davranışıdır. Ve öğrenilmiş davranışlar değiştirilebilir. Beynimiz yaşam boyunca değişme kapasitesine sahiptir. Buna biz nöroplastisite diyoruz. Yani yeni davranışlar tekrarladıkça yeni yollar oluşur beynimizde ve eski davranışlar da zayıflar. Bu nedenle bağımlılıkla mücadele eden kişiler için değişim mümkündür. Bugün küçük bir farkındalık egzersiziyle bitirmek istiyorum. Kendinize şu soruyu sorun. Hayatımda bana gerçekten iyi gelen ve uzun vadede beni güçlendiren hangi davranışlar var acaba? Bağımlılıktan uzaklaşma çoğu zaman yalnızca bir şeyi bırakmak değil, aynı zamanda onun yerine sağlıklı alternatifler de ortaya koyabilmektir. Bugünkü videomuzun sonuna geldim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.